Güzel soru. Hangi marka dolguyu kullanıyorum? Cevap da aslında açık ve net. Hiçbir marka. Çünkü dolguyu seçerken markasına göre değil, hastanın ihtiyacına göre belirleyip, belirleyip seçiyorum. Dolguyu koyacağımız yer, hastanın dokusu, hastanın yaşı ve buna mukabil kullanacağımız dolgunun akıcılığı, sertliği hangi dolguyu kullanacağımızı belirliyor. Ee, buna göre çok farklı markalar, çok farklı çeşitlilikte ve akıcılıkta dolgular var elimizde. Çok böyle kabaca söylersek, net olarak belki sayıyı bilemiyorum ama Türkiye'de yüz elli civarında dolgu markası satılıyor, sekiz yüz civarında da dolgu var piyasada. Bunların içinden birilerini seçiyorum. Elbette hastaların kafasında bunca yıldır alıştıkları, duydukları, e, ismi, markası çok bilinen bazı dolgular var. Ama bazen bunları kullanıyoruz, bazen kullanmıyoruz. Dediğim gibi bizim için ana nokta hastanın neye ihtiyacı olduğu, hangi dolgunun hangi dokuda nasıl davranacağı, ona göre seçiyoruz. Kriterlerimiz yok mu? Var tabii. Bunlardan en başta geleni kullanacağımız dolgunun uluslararası standartlara uygun olması. Dünyanın her yerinde kullanılabilir ve kullanılacak dolgular olması. İkincisi biraz daha benim kendime özel olarak belirlediğim şeylerden bir tanesi, kurallardan bir tanesi. Bu kuralda çoğunlukla hyaluronik asit dolguları kullanmaya çalışıyorum. Bunun nedeni de hyaluronik asit dolguları kolay kullanılabilir. Eğer hata olursa, bir problem olursa, düzeltilmeli gelir, düzeltilmesi gerekirse kolay düzeltilebilir dolgular olmasıdır. Eritilebilir dolgular olmasıdır. Bu da benim kişisel olarak kullanımımı daha çok hyaluronik asit dolgularına yönlenmeme sebep olan nedendir. Bunun dışında başta dediğim gibi herhangi bir markaya, herhangi bir e, dolgu cinsine karşı bağımlılığım yok. Hastanın kendisi benim için bunu belirliyor ve ona göre de belli dolguları kullanabiliyoruz. Elimizde birçok markadan birçok dolgu bulunuyor. Evet, ikinci soru ne denmiş? Kalıcılık süresi nedir dolgunun? Şimdi dolgular için belli kalıcılık sürelerini firmalar bize dolguyu verirken söylüyorlar. İşte diyorlar ki dudak dolguları için dolgunun kalıcılık süresi altı sekiz aydır. E, nazolabiyellerde kullandığımız orta sertlikteki dolgular için on on iki aydır. Daha sert dolgular için jawline, çene, burunda kullandığımız için on sekiz aya varan, hatta yirmi dört aya varan sürelerden bahsediliyor. Ama bunların hepsi sadece ve sadece teorik sürelerdir.
Dolgunun kalıcılığı kişiden kişiye pratikte görüyoruz ki çok ama çok fazla değişiyor. Ee, yine dudaktan örnek vermek gerekirse işte dudağın dolgularının kalıcılığı altı ile sekiz ay olduğu söylenir. Ben kendi pratiğimde ikinci ayda kontrole gelen hastanın dolgusunun hiç kalmadığını da gördüm. iki yıldır, iki buçuk yıldır dolgusu hiç erimemiş, hala ilk günkü gibi duran dudak dolgulu hasta da gördüm. Bu birazcık sizin kişisel özelliklerinize e, ve belli şeylere, spor yapıp yapmamanıza, hızlı kilo verip vermemenize, hanımlarda hamilelik, emzirme gibi dönemlerde olup olmamanıza bağlı olarak değişebilecek bir süredir. Peki, üçüncü sorumuz ne denmiş? Jawline. Evet. En çok jawline ile ilgili bir soru gelmiş üçüncü soru olarak. Jawline dolgusu kaça mal olur diyor. Ee, bu gerçekten bana normalde de WhatsApp'ta ya da diğer Instagram yoluyla D M'den gelen sorular içinde de en fazla sorulan sorular, sorulan sorulardan biri. Zannederim bunun nedeni de en çok jawline dolgusu yapan hekimlerden biri olmamdan kaynaklanıyor. Belki de Türkiye'de en çok jawline yapan kişiler, kişi benimdir hekimler içinde. Ee, jawline için bir fiyat veremeyiz. Ya da peşinen bir hastaya hiçbir dolgu için bir fiyat veremeyiz. Çünkü herkesin kendine özel bir dokusu, herkesin kendine özel bir anatomisi, kas yapısı, bağ dokusunun e, yumuşaklığı, sertliği, dolgunluğu, e, yağ yastıkçıklarının varlığı, yokluğu, azlığı, çokluğu gibi onlarca ama onlarca farklı değişken kaç dolgu kullanacağımızı ve doğal olarak hangi dolguyu kullanacağımızı veya bunun kaça mal olacağını çok değiştirir. Ee, çok kabaca bir fikir vermek gerekirse genellikle jawline için dört dolguyla, bazen üç bazen beş olmak üzere ortalama dört dolguyla jawline işlemini bitiriyoruz. Ama yine fiyat veremiyoruz. Çünkü fiyatta kullandığımız dolguya göre değişen bir e, unsur. Öyle olduğu için kafanızdan ortalama normal insanlarda dört dolguyla bitebileceği ama bu sayının yediye kadar da çıkabileceği, üç ile işlemin tamamlanabileceği gibi bilgi kalabilir. Ha, bu soru en sevdiğim ve en çok güldüğüm sorulardan bir tanesi. Bir de ilginç alışkanlıklardan bir tanesi. Fotoğraf gönderip bana ne lazım diye sorulan sorular. Ee, Asla ve kata bir fotoğrafa bakarak ya da fotoğraftaki görüntünüze bakarak nereye ne lazım, hangi dolgu kullanılır, ne kadar kullanılır bunu söylemek mümkün değil. Bunun ilk baştaki sebeplerinden bir tanesi fotoğrafın iki boyutlu olması. İki boyutlu bir görüntüye bakarak üç boyutlu bir işlem hakkında fikir yürütmek tamamen yanıltıcı olur. Ee, hem biz yanılırız hem siz yanılırsınız. Üçüncüsü zaten buraya gelip hasta bizim koltuğumuza oturduğunda bile aslında bazen şaşırabiliyoruz. Hani evet, belki yarım dolgu bir dolguluk bir şaşırma oluyor ama yine de dolgunun nasıl davranacağı, nasıl reaksiyon vereceği, nasıl cevap vereceği, dolup dolmayacağı, aşağıdaki boşluğun ne olduğunu ancak hastaya dokunarak anlıyoruz. Buraya oturduğunda hastanın yüzünü önce ölçüyoruz. Tek tek parça parça. Ardından bütün dokusunu, kaslarını, yağ dokusunu, bağ dokusunu tek tek elleyerek manipülasyonla varlığını, sertliğini ve yerleşimini anlamaya çalışıyoruz. Ondan sonra bir planlama yapıyoruz. Size tavsiyem fotoğraf göndermek yerine uygun bir zamanınızda randevu almanız, randevu alıp gelmeniz, geldikten sonra muayene sonrası da ne kullanacağımızı rahatlıkla ve açıklıkla size söyleyebiliriz.